Ayakları yüze doğru yaklaştırıyoruz, tamam mı? Ama bunu kalçaları hafifçe yerden kaldırarak yapacağız. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Purva Halasana duruşunu yapacağız. Hiç göründüğü gibi olmayan, zor da diyemem, kolay da diyemem, çok tatlı bir duruş aslında. Karın kaslarını, pelvis apış arası kaslarını çalıştıran, kolları, göğüs kaslarını da çalıştıran müthiş bir pelvis çakra duruşu. Pelvis çakra uygulamasını bu hafta Yoga Akademi Mecidiyeköy'de uyguluyoruz. İki haftalık bir süreçteyiz. Her hafta yeni bir çakra düzeyine ve biyoenerji kundalini tekniklerini değiştirerek uyguluyoruz. Bunun için daha fazla bilgi almak istiyorsanız aşağıdaki numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Haydi duruşu uygulamak için şöyle sırt üstü uzanalım. Ayaklar birleşik, avuç içlerini yere yerleştirdik. Çok sade, kısa bir aşaması var. Şunu yapacağız sadece. Nefes alırken bacakları dümdüz yükselttim. Şöyle bel boşluğu varsa onu kapatın. Karın kaslarını şimdiden aktive edin. Nefes verirken ayakları yüze doğru yaklaştırıyoruz, tamam mı? Ama bunu kalçaları hafifçe yerden kaldırarak yapacağız. Kalçalarım çok yükselmemeli. Ayakları başın arkasına götürmemeliyim ya da çok yukarı yükseltmemeliyim. Buradaki olay şu, sanki kıyafetinizin çizgisine kadar yükseltir gibi ellerle yere bastırıyorum. Uylukları karna doğru çekin, tamam mı? Böylece iyi bir güç duruşu haline geliyor. Böyle ayakları yüze doğru, yüz hizasına doğru yaklaştıralım. Şimdi hissediyorsunuz kollar, karın nasıl çalışıyor. Hadi çıkarken, nefes alırken kalçayı yavaşça indir. Verirken bacakları dümdüz indirelim. Ayaklar serbest, avuç içleri yukarı, derin nefes.